Veli abi, siz isterseniz gelen vekilleri buradan okuyabilirsiniz.
Tamam.
Okuyayım mı?
Yani bence Veli abi okusun onu.
En son, en son, en son sen, sen oku.
En son en sonda okursun biterken.
Okuyayım mı?
Oku, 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 oku.
Biz tekrar size veririz. Kapanışta okursunuz.
Sen basın toplantını yap ondan sonra.
Tamam. En son mu okuyayım?
En son isimleri okursunuz.
En son isimleri okuyayım. Tamam.
Biterken bir de beşte toplanacağımızı söylersiniz. Basınla toplantı burada yapılacak.
Yukarıda. Tamam, tamam.
Hazırız başkan.
Tamam mıyız? Hazırız.
Tamam, hazırız.
Değerli Düzceliler, çok kıymetli basın, hepiniz hoş geldiniz. Değerli e, Genel Başkan Yardımcılarımız e, Veli Ağbaba ve Gamze İlgezdi aramızdalar bugün. E, yirmi yedi tane milletvekilimiz, artı par, altı e, parti meclis üyemiz, e, dört Yüksek Disiplin Kurulu ve e, dört de belediye meclis üyemizle birlikte bugün Düzce'deyiz. E, Düzce'de e, çocuklarımızın geleceği, yarınlarımız için çalışmalar yapmak üzere e, sayın vekillerimiz bugün bizlere destek olmaya geldiler. Hepsine sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sözü e, Sayın Genel Başkan Yardımcısı Gamze Hanım'a bırakıyorum. Gamze Hanım, buyurun.
Evet. Değerli Düzceliler, çok kıymetli basın mensupları. Bugün çocuklarımızın aydınlık geleceği için buradayız. Sahada çalışmaya çıkacağız kalabalık bir grup olarak. Başkanımızın da söylediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi ailesinden yirmi yedi milletvekilimiz, Genel Başkan Yardımcımız Veli Ağbaba ve ben yirmi yedi milletvekilimiz, artı altı parti meclis üyemiz, dört Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz e, ve dört meclis üyemiz sahada olacağız. E, elbette bu çalışmada değerli il başkanımız, ilçe başkanlarımız bize mihmandarlık yapacaklar. E, ve öncelikle e, bütün illerde halkımızla temaslı olacağımız çalışmalar yapacağız. E, bütün ilçelerimize e, dağılacağız e, ve her ilçemizde aynı anda eş zamanlı bir çalışma yürüteceğiz. Günün sonunda da e, burada gönül köprülerini kurmak adına e, hep birlikte bir yol yürümüş olacağız. Öncelikle Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamlarını ve hürmetlerini iletmek isterim tüm Düzce halkına e, ve e, ayrıca hala e, yaraları kalbimizde taze olan on iki Kasım'da kaybettiğimiz, depremde kaybettiğimiz insanlarımızı unutmadığımızı belirtir ve mekanlarının cennet olmasını, bir daha böyle acıları yaşamamayı diliyorum ve rahmetle her birini anıyorum.
Ee, Düzce darda, yoklukta, kıtlıkta bir araya gelen yürekli insanların memleketi olduğunu biliyoruz. Bizler ve milletimiz için değerli ve genç bir ilimiz. Daha e, yirmi iki yirmi üç yılı buluyor e, bir il olması. Bizler için genç olması da ayrı bir kıymet e, yüklüyor Düzce'ye. Bugün Ankara'dan gelen bütün ekibimizle Akçakoca'dan Kaynaşlı'ya, Cuma yerinden Yığılca'ya, Gölkaya'dan Çilimli'ye, merkezden Gümüşova'ya yayılan yüreği güzel insanlarımızla bir araya geleceğiz, Düzce'mizi gezeceğiz. Halkımızla hasbihal edeceğiz. Bizler sizlerle sohbet ederken esas sizin dertlerinizi dinleyeceğiz. Biz e, dinleyeceğiz, siz anlatacaksınız. E, ve gerek milletin kürsüsünden gerekse yaşamın her alanında Düzce'nin hakkını, hukukunu korumak için bizler de sahip çıkacağız. Buradan sizlerden aldığımız veriler, gözlemlediğimiz e, ortamda e, her zaman Düzce'nin hakkına, hukukuna sahip çıkacağız tüm milletvekilleri olarak. Nerede bir gam keder varsa elimizden geldiğince bu yaraları da sarmaya çalışacağız. Değerli basın mensupları, Düzce uzun yıllardır çeşitli nedenlerle ihmal edildiğini biliyoruz. Düzce bugün yetim. Oysa İstanbul ve Ankara'nın tam ortasında olup bu iki merkezi birbirine bağlayan genç bir il olduğunu söylemiştim. Ee, ve deniz turizmiyle, şelaleleriyle, sit alanı ilan edilmiş şehir kalıntılarıyla, doğal güzellikleriyle, yaylalarıyla e, aslında e, keşfedilmeyi bekleyen bir turizm cenneti. Biz bugün e, dağı, doğası ve insanıyla engin bir derya olan Düzce'mizi yok sayanlara buradan hatırlatmak istiyoruz ki Düzce bir durak yeri değildir. Unutulmasın. Düzce bir durak yeri değildir ve bir durak yeri olmayı hak etmiyor. Bir turizm cenneti olmayı hak ediyor. Düzce'nin birçok sorunu olduğunu da biliyoruz. Uzaktan ışıl ışıl görünen, e, yakından baktığımızda yorgun, unutulmuş, e, kaderine terk edilmiş bir kent görüyoruz biz. Unutulmasın ki bu şehir yüreğimize nakış gibi işlediğimiz, kendimize yurt edindiğimiz Anadolu'nun en önemli kavşaklarından biri bugün. Ee, zor günlerden geçiyoruz. Her birimiz bu zor günlerden nasibimizi alıyoruz. Özellikle halkımız alıyor. Milyonlarca insanımız işsiz, çaresiz, yokluk içinde artık üretimden koparılmış bir Türkiye'de yaşıyoruz ve mutfaklar yangın yeri. Bunun üzerine başka bir söz söylemenin de bence haceti yok. Çünkü aslında mutfakların yangın yeri olması Türkiye'nin gerçeğini ve Düzce'nin de gerçeğini en iyi yansıtan söz olsa gerek diye düşünüyorum. Ancak e, bizim gibi yola düşen insanlar için ve halkımıza vereceğimiz enerji için umutsuzluğa asla yer yok. Bunun altını çizmek lazım. Ee, ve hep birlikte hiçbir çocuk yatağa aç girmeyinceye kadar durmadan, usanmadan, bıkmadan çalışacağımızı buradan ifade etmek isterim. Düşük gelir ve yoksulluk bu kentin kaderi olmamalı. Yeter ki bu kentin gücüne güvenilsin. Düzce değişir, Türkiye değişir. Yeter ki inanç olsun. Yeter ki mücadele olsun. İnanın zor değil bu. Çünkü bu ülke bereketli toprakları olan, e, insanı donanımlı olan bir ülke aslında. E, kaynakları doğru ve verimli kullanırsak, ülkeyi liyakatle, adaletle yönetirsek bunu başarabiliriz. E, bilgimizle, birikimimizle, tecrübemizle, inancımızla bütün sorunları çözeriz. Çiftçimiz üretir, esnafımız satar, memleketimize bereket gelir. Bunu istemek önemli ve mücadele etmek önemli. Yani Anadolu'nun yüzünü güldürse güldürse Cumhuriyet Halk Partisi güldürür. Bunun altını çiziyorum. Bugün orman endüstrisinden fındık üreticisine kadar, saymıyorum hepsini tek tek, birçok alanın sıkıntılarını dinleyeceğiz. Siyaset kurumundan vatandaşlarımızın, Düzceli vatandaşlarımızın e, beklentilerini tespit edeceğiz ve en hızlı şekilde bunları yapmak için mücadele vereceğiz. Düzce'nin can suyu olmaya geldik bugün. Pandeminin başında Düzce'ye görevli gelmiştim. İlk pandemi süreci başladığında Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bütün illere dağılınmış, ben de Düzce'de görevliydim. Ve e, geldiğimde misafirperverliğine şahit oldum o günlerde. İnanıyorum ki bugün de günün sonunda vatandaşlarımızla, halkımızla yeni gönül köprülerini bir kez daha kuracağız.
Beklentilerini tespit edeceğiz ve en hızlı şekilde bunları yapmak için mücadele vereceğiz.
Çalmadık kapı, girmedik mahalle, sıkmadık el bırakmayıncaya kadar, e, dokunmadık yürek bırakmayıncaya kadar bugün karış karış Düzce'yi gezeceğiz.
Düzce'nin can suyu olmaya geldik bugün. Pandeminin başında Düzce'ye görevli gelmiştim. İlk pandemi süreci başladığında Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla bütün illere dağılınmış, ben de Düzce'de görevliydim.
Şunu önemli vurgulamak isterim. Düzce ve Düzce insanı asla ve asla yalnız değildir.
Ve e, geldiğimde misafirperverliğine şahit oldum o günlerde.
Bu vesileyle şimdiden bizleri en iyi ağırlayacak, en iyi şekilde ağırlayacak Düzce halkımıza buradan teşekkür ediyoruz.
İnanıyorum ki bugün de günün sonunda vatandaşlarımızla, halkımızla, esnafımıza bereket ve en hızlı şekilde bunları yapmak için mücadele vereceğiz.
Yeni gönül köprülerini bir kez daha kuracağız. Halkımıza sağlık ve esenlikler diliyorum.
Düzce'nin can suyu olmaya geldik.
Teşekkür ediyorum. Ayrıca e, dokunmadık yürek
Pandeminin başında Düzce'ye görevli gelmiştim.
Sayın Genel Başkan Yardımcımız
bırakmayıncaya kadar
İlk pandemi süreci
Veli Ağbaba'yı kürsüye
bugün karış karış Düzce'yi
başladığında Sayın Genel
alıyoruz.
gezeceğiz.
Başkanımızın talimatıyla bütün illere dağılmış,
Şunu önemli vurgulamak isterim. Düzce ve Düzce
Hem il
ben de
insanı
başkanım hem
Düzce'de görevliydim.
asla ve
heyet başkanımız Sayın Gamze İlgezdi'ye
Ve e, geldiğimde
asla yalnız değildir.
ben de huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Bu vesileyle şimdiden
misafirperverliğine şahit oldum o
Düzce gibi
bizleri en iyi
günlerde.
Türkiye'nin
ağırlayacak,
İnanıyorum ki bugün de
birçok
en iyi şekilde
günün sonunda
özelliğini içinde barındıran
ağırlayacak Düzce halkımıza buradan teşekkür
vatandaşlarımızla,
doğasıyla,
ediyoruz.
halkımızla, esnafımıza
insanıyla ve bir ilde
Yeni gönül köprülerini bir
bereket ve en hızlı
bir
kez daha
şekilde
program yaparak bizleri
kuracağız.
bunları yapmak
Halkımıza
Düzcelilerle buluşturduğu
için
sağlık ve
için özellikle hem il
mücadele vereceğiz.
esenlikler diliyorum.
başkanım hem de Genel Başkan
Düzce'nin can suyu
Teşekkür bırakmayıncaya.
Yardımcımız Gamze İlgezdi'ye
olmaya geldik.
Ayrıca e,
huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Pandeminin başında
dokunmadık yürek
Değerli arkadaşlar, tabii
Sayın Genel Başkan.
bırakmayıncaya
Türkiye'de dert çok, sorun çok. Türkiye belki geçmiş dönemlerde, geçmiş yıllarda belki tarihinde yaşamadığı bir dönemi hem siyasi olarak hem ekonomik olarak hem de sosyal olarak yaşıyor.
Türkiye her gün yeni şeyler gündeme geliyor. Türkiye adeta bir çiftliğe dönüştürülmek, dönüştürülmüş durumda. Bir parti devleti tarafından yönetilen bir dönemle karşı karşıyayız. Maalesef valilerin il başkanı gibi il başkanı gibi bile davranamadığı, tamamen siyasilerin emrine girdiği bir dönemi hep beraber yaşıyoruz. Sadece valiler değil, ülkedeki bürokratların da nasıl atandığını, nasıl seçildiğini hep beraber görüyoruz. Mal- Hazine ve Maliye Bakanı'ndan ta iki bin on sekizden başlayarak atanma sürecine bir göz gezdirdiğimiz zaman maalesef bir çiftlik gibi yönetilen ülkeyle karşı karşıyayız. Önce damat yüz yirmi sekiz milyar doların iç edilmesi, ardından sıkışmış bir Türkiye'de liyakatı esas alarak atama yapılacağını sandık ama maalesef merkez bankalarının da atanma yöntemlerini görüyorsunuz. En son Hazine ve Maliye Bakanı'nın atanmasını da hep beraber gördünüz. Bir eğitim olmayan, ekonomi eğitimi olmayan, ekonomi bilmeyen bir Mali, Hazine ve Maliye Bakanı'yla karşı karşıyayız. Ekonomisi öyle, diğer bürokrasisi öyle ortaya çıkıyor ki Türkiye, Türkiye'nin itibarını korumakla yükümlü, Türkiye'nin bayrağını temsil etmekle görevli büyükelçilerinde nasıl atandığını hep beraber görüyoruz. Türkiye'de ne kadar suça bulaşmış insan varsa, ne kadar itibarsız insan varsa büyük elçiliklerle ödüllendiriliyor. Bakın Türkiye'deki büyükelçilere bir bakın. Birisi kameralara yansımış, kayıtlar olan elbise kılıflarında sadece elbise taşınmadığını, para kutularında, çikolata kutularında sadece çikolata taşınmadığını öğreten Egemen Bağış bir büyükelçi şimdi. Ya da bugün hem Düzce'de hem Türkiye'nin birçok yerinde bir eline silah almadığı halde sadece malum cemaatin okuluna gitmekten ya da bankasına para yatırmaktan başka bir ilişkisi olmayan insanlar cezaevinde yatarken meclisi bombalayanların kardeşlerinin büyükelçi olduğu bir dönemi yaşıyoruz. Ve en son bir örnek daha var ki geç, geçmişte A K P milletvekili yapan insanların iş kapısına dönüşmüş durumda. Geçmişte A K P'de milletvekili olamayıp bazılarının büyükelçi yapıldığı, maaş alsın diye büyükelçi yapıldığı bir dönemle karşı karşıyayız. Adeta büyükelçilikler A K P'nin eski milletvekillerinin iş bulma kurumuna dönüşmüş durumda. Dün bir manzarayla karşılaştık ki o hepimizin yüreğini yaktı. Bir madenciyi, yoksul bir madenciyi, hayatını kaybeden arkadaşlarının hakkını arayan bir madenciyi tekmeleyen birisi Frankfurt'ta altı bin euro karşılığı maaşla görevlendirildi. Tuzun koktuğu yerdeyiz. Tuzun koktuğu noktadayız. Bunun liyakatın ne olduğunu, liyakatın ne olmadığını adeta bize A K P hükümeti gösteriyor. Değerli arkadaşlar, Gamze Başkan söyledi. Bugün hem merkezde hem ilçelerimizde elliye yakın arkadaşımızla birlikte gezeceğiz. elliye yakın arkadaşlarımızla birlikte sokakta olacağız. Hani diyor ya sokak, sokak. Kimin söylediği belli değil, kimin sokak çağrısı yaptığı belli değil. Ama bir hayali siyasette de karşı karşıyayız. Diyorlar ki sokak çağrısı. Sokak çağrısını kimse yapmadı. Sokak çağrısını kimse söylemedi. Ama bir bakıyorsunuz ki hem Recep Tayyip Erdoğan hem Sayın Bahçeli sokağa, sokakla ilgili çağrı yapıldığı gibi şeyler söylüyorlar. Bir sanal siyasette de karşı karşıyayız. Biz bugün sokaktayız. Ne için sokaktayız? Tarımdan sorumlu arkadaşlarımız var. Çiftçileri dinleyeceğiz, hayvancıları dinleyeceğiz. Ekemeyen arkadaşlarımızı dinleyeceğiz. Gübre olmadığı için ürün ekemeyen insanları dinleyeceğiz. Esnaftan sorumlu arkadaşlarımız var. Bağkur primi bin yedi yüz elli lira olmuş. Ödenemeyen Bağkur primlerini dinleyeceğiz. Her gün değiştirilen etiketi dinleyeceğiz. Doların düştüğü halde fiyatların düşmediğini fakir fukara yurttaşlarımızla konuşacağız. Sokakta olacağız. Türkiye'de on milyona aşkın işsizliğimizi dinleyeceğiz. Dün biliyorsunuz TÜİK'le İşkur hep, hep birbirini kovalıyorlar, hep birbirini yalanlıyorlar. TÜİK'in açıklamış olduğu rakamla İşkur'un açıkladığı rakam birbirini tutmuyor. Ama bugün işsizliğimizi dinleyeceğiz, esnafımızı dinleyeceğiz. Hiç kuşkusuz Türkiye'nin en önemli güçlerinden birisi olan üreten sanayicilerimizi dinleyeceğiz hep beraber arkadaşlarımızla birlikte. Türkiye'nin sorunları belli, çözümü de belli. Liyakatın olduğu, hukuk güvenliğinin sağlandığı bir siyasette Türkiye'nin ayağa kalkacağından hiç kuşku duymuyoruz. Türkiye topraklarıyla, konumuyla, değerleriyle önemli bir ülke. Dünyanın en güzel coğrafyalarında en güzel ülkelerinden birisi. Hep beraber ayağa kalkacağız. Düzce'nin de Gamze Başkanımız söyledi. Sık sık arkadaşlarımız geliyor. Genel Başkanımız da bugün görevlendirilmesi elliye yakın arkadaşımız burada. Düzce'nin de sorunları Cumhuriyet Halk Partisi'nin sorunlarıdır. Düzce'nin derdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin derdidir. Yağmur yağarsa, sel olursa Cumhuriyet Halk Partisi burada. Deprem olur, Allah korusun farklı bir şey olursa Cumhuriyet Halk Partisi burada. Ben tekrar bu duygularla hepinize teşekkür ediyorum. Yine depremlerde kaybettiğimiz insanlarımızı bir kez daha anıyorum. Tekrar geçtiğimiz yıl büyük bir sel felaketi oldu. Orada kayba uğrayan arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Şimdi yok.
Se- e, sevgili misafirler, e, değerli basın mensupları, bugün aramızda olan e, milletvekillerimiz, meclis üyelerimiz, onları sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bildiğiniz gibi e, Gamze İlgezdi Genel Başkan Yardımcımız burada, Veli Ağbaba burada bizlerle birlikte, Mürsel Alban Sayın Milletvekilimiz, Nihat Yeşil, Yüksel Mansur Kılıç, Nur Hayat Alana Kayışoğlu, Alt
Nurhat Altaca Kayışoğlu ya da Kartaca Kayışoğlu da diyebiliriz.
<laughs> Nur Hayat Altaca Kayışoğlu, e, Mahmut Tanal, Orhan Sümer, Cengiz Gökçel, Mustafa Adıgüzel, Ayça Taşkent, e, Suat Özcan, Turan Aydoğan, e, Aylin Yaman Parti Meclis Üyesi, e, Okan Gaydancıoğlu, Aydın Özer, Saniye Barut, e, bugün bizlerle olan milletvekillerimiz. E, bunun yanında Berkay Erbay, e, Burak Erbay, Veli Ağbaba, Sibel Özdemir, Semra Dinçer, e, Bülent Maraklı, e, İrfan Kaplan, Baha Ünlü, Bayram Yılmazkaya, Gonca Yelda Orhan, Müzeyyen Şevkin, Polat
Burak Erbay.
Şaroğlu.
Şaroğlu, Kadim Durmaz, Sevgi Kılıç, e, Ali Mahir Başarır, henüz gelmedi herhalde.
Geldi geldi.
Ali Geldi mi? <laughs> Yoldaydınız çünkü. Suzan Şahin, Garip Erdoğan, e, Sevda Erdan Kılıç, Yıldırım Kaya, Gizem Özcan Parti Meclis Üyesi. E, bugün bizlerle olacaklar.
Eksik, eksik var mı?
E, eksik ismini okumadığımız var mı acaba sayın vekillerim? E, herkes burada bugün e, yaklaşık elliye yakın e, vekilimiz ve e, parti meclis üyelerimizle birlikte, meclis üyelerimizle birlikte Düzce'de çok güzel bir çalışma yapacağız. Hepimize şimdiden hayırlı olsun. Düzce, e, Düzce'ye hayırlı olsun. E, akşamüstü e, saat beşte de parti binamızda e, Düzce basını ile ilgili e, bir paylaşım yapmak istiyoruz. Düzce basının sorunlarını dinlemek istiyoruz burada. Öyle bir basın e, toplantısı yapmayı arzuluyoruz. E, Düzce basını ve tüm basını bekliyoruz partimizde. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. E, iyi çalışmalar hepimize.
Evet, hepimize iyi çalışmalar.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çarşıya gidelim hep birlikte.
Şimdi çarşıya hep birlikte gidiyoruz.
Peki.
Ee, oradan sonra ilçelere dağılacağız.
İstiyorsan içine içi. Peki.
İlçelere dağılacağız.
Peki. Peki buyurun.
İlçelere sonra dağılalım.
Buyurun o zaman.
E, yürüyerek mi gidelim?
Yürüyerek gidelim bence, yakınsa.
Daha güzel olur.